Merhaba, ismim Nazlı Belen Alan. Yüksek lisansımı 2019 yılında Çankaya Üniversitesi Siyaset Bilimi bölümünde tamamladım. Daha önce yine Çankaya Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Finansman bölümünde yüksek lisans yapmıştım. Halen Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı bünyesinde basın ve enformasyon personeli olarak görev yapmaktayım. Siyaset Bilimi bölümünün bana katkısı kişisel gelişimim açısından oldu. Zira hem siyasal alanda hem de kişisel hayatımda çoğu zaman karşılaştığımız olaylar, sorunlar için nasıl bir mantık silsilesi ile çözüme ulaşabiliriz? Nasıl neden sonuç ilişkisi kurarız? Nasıl analiz ve değerlendirmeler yaparız gibi noktalarda teşvik edici bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Diğer yandan bu bölümün bulunduğu üniversite, yani Çankaya Üniversitesi, Türkiye'de gerçekten birçok alanda çok başarılı bir üniversite. Özellikle bölümümüzün eğitim öğretim kadrosu son derece donanımlı hocalarımızdan oluşuyor. Bunun tercih sebebi olması gerektiğini düşünüyorum. Diğer yandan üniversitenin sunduğu sosyal imkanlar oldukça fazla. Bu sebeplerle üniversitenin ve özellikle siyaset bilimi bölümünün tercih sebebi olması gerektiğini düşünüyorum. Bölümümüze gelecek tüm arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum.